Yürüyüşümüz hem bizim için bir farkındalık oluşturma hem de topluma bir mesaj vermek açısından bir yürüyüştü. Ee, hareket bildiğimiz üzere bizim sağlığımız için önemli bir unsur. Ee, hayatın telaşı içerisinde bazen hareket etmeyi unutuyoruz. Ee, hem kendimiz için hem sağlık çalışanlarımız için hem de toplum için bir farkındalık oluşturmaya çalıştık.